Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Haliki ve Ya Halika kulli şey, gökleri yıldızları ile, zemini müştemilatı ile ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatı ile teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa aleyhisselama denizi ve Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi ve Hazreti Davud aleyhisselama dağı, demiri ve Hazreti Süleyman aleyhisselama cinni ve insi ve Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl ve bizi ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve Cennetül Firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin.